Hepinize merhaba. Bugün Güray Ervin'le üçüncü bölümdeyiz. Evet Güray'cığım.
Şimdi Coşkun'um sen de biliyorsun, e, yıllar önce gazetelerde karanlık oda vardı. Yani teknoloji bu kadar ileri seviyede değildi. Her telefonda kamera yoktu. Hatta cep telefonu bile yoktu. Karanlık odada e, filmler yıkanır. Ondan sonra bunlar agrandizörde basılır. Eğer İstanbul dışında bir yerdeyse işte İzmir gibi, Trabzon gibi, ondan sonra Antalya belli başlı bürolar vardı. Ben o zaman e, otuz sene olmuştur, otuz seneden fazla olmuştur belki. İzmir'de e, Hürriyet gazetesinde Karanlık Oda'da fotoğraf servisinde çalışıyordum. Karanlık Oda böyle bir yerde. Filmlerin yıkandığı, karta basıldığı ve telefoto cihazıyla telefon hattı üzerinden görüntülerin İstanbul'a geçildiği bir yerdi. Telefoto cihazı silindir şeklinde, üstüne fotoğrafın gerildiği, bantlandığı ve böyle gıy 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 diye dönerek telefon hattı üstünden fotoğrafı karşı tarafa ulaştıran bir sistemdi. Ee, o zamanın en teknolojik aletleri buydu. Daha sonra Lifax'lar çıktı, başka sistemler çıktı, teknoloji gelişti, bugünlere geldi. Neyse, Hürriyet gazetesinde çalışıyorum Karanlık Oda'da. Dediler ki Altay ya da Göztepe e, yurt dışından bir futbolcu e, transfer etti. Gece bir buçuk iki gibi Adnan Menderes Havalimanı'na gelecek. Ondan sonra e, spor servisinden foto muhabiri arkadaş gidecek, çekecek ve şehir baskısına yetişecek. Şehir baskısı da böyle hani e, en geç dönen baskı, bir taşra baskısı vardır gazetelere. Taşra baskısı erken döner. Bir de şehir baskısı vardır. Şehir baskısı e, hangi şehirde basıldıysa orada şehir merkezi ve çevre e, yakın ilçelere e, gider. O yüzden geç döner, sabaha karşı döner. Ondan sonra dediler ki şehir baskısına yetişecek. Tamam Güray sen burada kal, nöbetçisin, filmi bekliyorsun. Tamam bekliyorum. E, Mehmet gitti. Mehmetdemirpolat spor servisinden e, foto muhabiri arkadaşımız. E, futbolcuyu çekmeye gitti. Geldi. Hemen böyle koşa koşa kan ter içinde Güray dedi film hazır. Tamam dedim Mehmet ver filmi. Baktım bizim böyle bir ışıklı masamız vardı. Işıklı masanın üstünden başka yerlerden de filmler var. Denizli'den gelmiş, Soma'dan gelmiş, Bodrum'dan gelmiş. Dedim ki bunları da yıkayayım. Sabaha kalmasın. Spiraller vardı. Filmi karanlıkta, ya bütün işi karanlıkta yapıyorsunuz. Karanlık oda hakikaten öyle bir yer. E, filmin hiçbir şekilde ışık görmemesi lazım. Hiçbir şekilde simsiyah. Ve her işi el yordamıyla yapmak zorundasınız. E, işte makine, eğer film makinedeyse makineden çok dikkatli çıkarmanız lazım. Eğer bir kendi kaseti içindeyse kaseti kırıp açmanız lazım. Ve filmleri sırt sırta e, yapıştırıp spiralde sarmanız gerekiyor ki yanlış şekilde e, sararsanız filmler birbirine yapışır. Banyo görmediği için yine bozuk çıkar. Yani çok hassas bir konu. Neyse benim normalde bu işi Mehmet'in filmini tek başına sararak yapmam gerekiyordu. Dedim ki hepsini yıkayayım, sabaha iş kalmasın. Ben hepsini e, spirallere sardım. Böyle bir uzun çubuk var. O uzun çubuk beş altı tane spiral alır. Ona taktım.
Birinci banyoya attım, kapağını kapattım, ışığı açtım. O ortada bir tane spiral duruyor. Film sarılı spiral, dolu spiral. Hemen kapattım ışığı. Ama yani o spiralin değil bir saniye, yarım saniye ışık görmesi bile e, yanması için yeterli bir süre. Ben hemen aldım, yanlış saymışım. Yani orada beş spiral olması gerekirken dört vardı. Belki altı olması gerekiyordu, beş vardı. Yanlış saymışım. Neyse attım. Ee, İnşallah Mehmet'in filmi değildir falan diye de böyle içimden dua ediyorum. Neyse bir, iki, üç, dört, beş falan e, altı, yedi, yedi banyo. Ortalama yarım saat falan sürüyor yıkanması. Bu arada sürekli şey geliyor. Yazı işlerinde İbrahim abi var. E, kulakları çınlasın. İbrahim abi geliyor. Güray nerede film? Mehmet geliyor. Ne zaman ne kadar kaldı? Öteki geliyor. Sayfa bekliyor. Matbaa dönecek diye. Neyse ben e, filmleri yıkadım. Yıkadıktan sonra onları sileceğim. Kurutacağım. Açıyorum Mehmet'in filmi değil. Açıyorum Mehmet'in filmi değil. Açıyorum Mehmet'in bütün filmleri astım. Soma'sı, Denizli'si, Muğla'sı, Bodrum'u. En son bir tane film kaldı. Onu açtım. En üstteki spiral yoğurt. Film yoğurt. Yani yoğurt ne demek? Işık almış. Yanmış demek yani. Hiçbir şey olmaz. Direkt çöpe. Mehmet'e şimdi düşünüyorum sayfa bekliyor. Matbaa dönecek. Şehir baskısı. Ondan sonra İbrahim abi geliyor. Mehmet geliyor falan. Neyse Mehmet geldi. Kardeşim çıktı mı dedi. Şimdi Mehmet dedim çıkmadı. Ondan sonra baktı benim yüzüme. Ben onun yüzüne bakıyorum. Filme bakıyorum. Film dolapta yanık ama kurutuyorum yani yine de ne olur ne olmaz diye. Bir şey olmayacak ondan da. Yani ben kurutayım dedim yine de.
Kurursa geri gelmeyecek.
Ondan sonra Mehmet dedi ki yandı mı yoksa dedi. Dedim yandı Mehmet dedim film dedim. Ondan sonra Mehmet böyle ellerini başının arasına koydu. Olduğu yere çömeldi. Biliyordum dedi yanacağını dedi. Biliyordum dedi. Niye dedi böyle bir şey yaptım dedi. Dedim Güray dur yırtıyorsun galiba. Konu başka yere doğru gidiyor. Dinle bakalım dedim. Oluruna bırak dedim. Nereye gidecek? Ne oldu Mehmet dedim. Ya havalimanına girerken dedi X-ray'den geçir diye ısrar ettiler dedi makineyle dedi çantayı dedi. Geçirmeyin filmler var yanar dedim dedi. Geçir dediler bir şey olmaz dediler dedi. Geçirdim dedi. Mehmet dedim niye dedim geçirdim dedim. Bak dedim film dedim görüyor musun dedim. Yoğurt dedim. Ya dedi kardeşim dedi çok dedi söyledim dedi. Çok söyledim dedi geçirmeyeyim geçirmeyeyim diye dedi. Anlatamadım. İşte dedim, bak bir daha dedim geçirme dedim. Film dedim kurtarmıyor dedim yani yapacak bir şey yok. Neyse yazık Mehmet'im garibim. Belki benden ilk defa duyuyor yani. Ee, söylememiş olabilirim. Emin değilim. Söylemiş de olabilirim. Bilmiyorum. Aradan çok zaman geçti. Ee, otuz seneden fazla zaman geçti belki. Ondan sonra Mehmet'im gitti bir yerlerden bir iki kare buldu geldi. Ondan sonra verdi. Tabii sayfa yarım saat kırk dakika falan gecikti yani şehir baskısı. Ee, yani ma- matbaanın dönmemesi demek, sayfanın dönmemesi demek, paketlemenin olmaması demek. Paketlemenin olmaması demek, kamyonların beklemesi demek. Bu bir zincir böyle. Bir tek kare üstünden bütün sistemi siz uzatmış oluyorsunuz haliyle.
Ondan sonra o tek kare fotoğraf e, gelene kadar e, artık nereden geldiyse yirmi dakika yarım saat e, geçti. Onu verdik sayfaya. Film gitti. E, tabii bu da bana ders oldu. Yani aciliyeti olan bir film tek başınaysa onu o anda yıkayıp vermek gerekiyor. Onu kurtarmak gerekiyor. Ben yarına iş kalmasın diye toptan halledeyim derken olması gereken işi sekteye uğrattım. Bekleyebilecek işleri yetiştirdim. Ama onlar zaten orada masanın üstünde kalmaya devam ettiler yani. Tabii insanın bazen basireti de bağlanıyor. Bu da basiretimizin bağlandığı akşamlardan birisiydi ama o X-ray meselesi beni kurtardı orada. Teşekkürler Coşkun'um, böyle yani.
Biz teşekkür ederiz. Canım benim.